Bilinçaltı temizliği nedir? Travmalar nasıl tespit ediliyor? Bilinçaltı uzmanı Hanife Berrin Özçelik anlatıyor. Az sonra.
Ve sıradaki konuğumuz bilinçaltı uzmanı Hanife Berrin bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok iyiyim. Sizi gördüm, daha iyi oldum.
E biz de öyle yakından zaten sizi takip ediyoruz. Böyle kırmızıları da giymişsiniz. Çok şık görünüyorsunuz.
Çok teşekkür ediyorum. Kırmızı benim aura rengim olduğu için yani her e, evimin eşyalarında, kendimde hani kırmızı rengi özellikle kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü e, auralarınıza uygun giyinirseniz aslında e, daha rahat bir hayat sürebilirsiniz.
Hmm.
Çünkü sizin ihtiyacınız olan o renk. O yüzden ben daha çok kırmızıyı tercih ediyorum.
Acaba benimki ne diye merak ettim.
E, onu isterseniz hesaplayabiliriz.
Neyse sonra bir...
Şöyle hesaplıyoruz onu da. E, doğum tarihinizi ay, yıl ve gün olarak hesaplıyoruz.
Hmm.
E, tek basamak tek basamağa indirgiyoruz ve ondan sonra oradan çıkan sayı zaten belli bir liste var. O listede artık hangi rengi temsil ediyorsa e, ve gerçekten de e, sizin e, özelliklerinizi veriyor yani. Hani kırmızı işte lider, konuşkan, e, yani böyle bir farklı <laughs> bir kişilik.
Değil mi? Program sonrası ben.
Evet, onu, <laughs> onu hesaplayabiliriz gerçekten de.
<laughs> Evet. <laughs> Peki öncelikle e, bilinen bir soruyla başlıyorum ama bilinçaltı temizliği nasıl yapılır?
Bilinçaltı temizliği nasıl yapılır? Bilinçaltının e, isterseniz kısaca ne olduğunu söyleyelim.
Evet.
Çünkü e, gerçekten de çoğu insan bilinçaltının ne olduğunu bilmiyor. Yani bilinçaltının ne olduğunu söylemezsek e, o zaman hani temizliğini nasıl yaptığını söylemeye gerek kalmaz.
Doğru.
Çünkü onu bilinmesi gerekir.
Çok doğru.
Şimdi bilinçaltı kısaca bilgisayarlardaki hard diskler nasıl varsa, yani bilgisayar, bilgisayarların depolama alanları bunlar.
Evet.
Bütün bilgilerin bulunduğu bölüm. Ee, insanlarda da bilinçaltı var. Yani atalardan, yedi kuşak geçmişten bu bilgiler aktarıla, aktarıla işte bizim bilinçaltımızda depolanıyor.
Yani evet, çok ilginç o konularda.
E ve hayatımıza bakıyoruz. E, hayatımızda akış nasıl acaba? Sorun var mı? Problem var mı? Her anlamda işinizde, eşinizde. Bunlara bakıyoruz. Eğer sorun yoksa bilinçaltı temizlemeye gerek yok diyoruz. Ama eğer sorun varsa, işte evlisiniz, eşinizle sorunlarınız var. Ya da işinizde ne bileyim e, müdürünüzle ya da patronunuz kimse sorun varsa işte o zaman bilinçaltı temizliği yapılması gerekiyor diye önce bunun tespitini yapıyoruz. Daha sonra ne yapıyoruz, ne yapıyorsunuz derseniz tabii ki bir sürü yöntem var. Hani tek bir yöntemle yapmıyoruz bunu.
Hı hı.
Bir sürü yöntem, bir kombine şeklinde düşünebilirsiniz.
Hı hı.
Teta terapisi mesela, ben teta terapisi de yapıyorum.
E, gelen danışanlarımızı uyutuyoruz. Teta seviyesine getiriyoruz.
Hmm.
Teta seviyesi nedir diye merak ediyor olabilirsiniz. Teta seviyesi insanların uykudan önce, hani uykudan e, uyandıktan sonraki hali ya da uykuya da, dalmadan önceki hali. Hani böyle ne uyu, uyur ne uyanık olma durumu. Bu duruma getiriyoruz ve bu duruma geldiği zaman insanın bilinçaltı açılıyor. O zaman işte e, vermesi gereken mesajları verip hani kaldırmamız gereken mesajları da kaldırıyoruz. Bu şekilde teta terapisiyle e, bilinçaltı temizliği ya da regresyon dediğimiz bir yöntem var. Ben regresyonu çok seviyorum ve çok da kullanıyorum gerçekten.
Evet.
Regresyon yapıyoruz. İşte E M D R var, N L P var, E F T var gibi gibi bir sürü yöntem.
Evet, bir sürü, evet.
Bunlarla e, evet bilinçaltı temizliğini yapıyoruz.
Bazılarının almıştım ben de eğitimini.
İşe yarıyor mu diye sorabilirsiniz. <laughs> Çok işe yarıyor gerçekten de.
Yarıyor.
Çünkü bana gelen danışan,
Yarıyor gerçekten. İnanmak önemli olan ayrıca.
ama en önemli zaten tabii tabii en önemli konu inanmak ve istemek.
İnanıyorsak evet.
Yani bana gelen danışanım ben inanıyorum ve istiyorum derse hakikaten de e, tamamen istediği değişimi ve gelişimi sağlayabiliyoruz.
Evet. Yakalıyor. Peki blokajlar nedir ve nasıl kaldırılır? En önemli soru bu.
En önemli soru, şimdi hayatımızda sıkıntılar var, üzüntüler var.
Evet.
Ee, bunlar çakraların kapanması.
Çakraların kapanması diyorlar, bilenler için söylüyorum burada.
Şimdi şöyle bir şey, sıkıntılar, üzüntüler, negatif enerjiler hayatımızın her devresinde var.
Evet.
Bunlar ister istemez bizde blokaj, blokajlarda tıkanmalara sebep oluyor.
Evet.
E bunların açılması lazım. Bunlar açılmazsa bunun da hayatımızın akmasına engel oluruz.
Evet, bunu nasıl yapabiliriz?
İşte bunların açılmasını da gene anlattım biraz önceki yöntemlerden. İşte E F T ile, N L P ile ya da E M D R çok güzel bir yöntem. Bakın fobilerde, panik ataklarda, işte mesela geçen gün çalıştığım bir danışanım var.
Hmm. Onu merak ettim.
E, tabii mesela örümcek korkusu var ya da işte e, hamam böceği.
Ben duymuştum.
Diyor ki mesela bana, benim diyor e, bu çalışmayı yapacağız ama diyor asla isminden dahi bahsetmeyeceksin. Bakın E M D R denilen yöntemle e, şimdi o, mesela sıfır ile on arası der, derecelendirme var.
Hmm, çok ilginç.
Şimdi on demek en yüksek seviyede korku had safhada, adını dahi duymak istemiyor. Ama bir iki seans E M D R sonunda şimdi soruyorum mesela şu andaki seviyenle kaça indirgedin? Atıyorum üçe indirgedim ya da beşe düştü. Hani tamamen e, yavaş yavaş bu e, korkular azalıyor. Yani blokajlar içinde bir sürü yöntem var. Hani kullandığımız.
Hmm.
Ben tabii herkesin kendine göre yöntemi var.
Çok güzel. Peki bu travma tespitini nasıl yapıyorsunuz? Bundan biraz bahsetsek.
Tabii ki travma tespiti için de bir sürü yöntem var ama özellikle benim en sevdiğim regresyon. Regresyonla travma tespiti inanılmaz bir olay.
Ee, örneğin bir danışanım vardı. Şimdi bana geldi, dedi ki ben uyku uyuyamıyorum. Yani uykusuzluk sorunum var. İşte bunu acaba neden uyumuyorum? Nedir sorunum? Nereden geliyor? Kaynak kaynağı ne? Hemen regresyona aldık. Çocukluğuna götürdük. Bakın o kadar ilginç şeyler çıkıyor ki danışanlarımda. Ee, bir yaşına gidiyor, bir buçuk yaşına gidiyor ya da anne karnına gidiyor ya da atalara gidiyor. Anneannesini, büyük annesini görüyor mesela. Bu danışanım da bir buçuk yaşında.
Tabii regresyon nasıl bir şey bunu da tabii araştırır.
Ee, kısaca söyleyebilirim, yine teta seviyesine getiriyoruz.
Kişiler biliyordur, evet. Hı hı.
Uyutuyoruz ama tam derin bir uyku değil. Tam derin uykuda çünkü konuşamayabiliriz. Hani teta terapisinden farklılığı şu.
Hmm.
Teta terapisinde kodlamalar yapıyoruz. Yani uyutuyoruz, e, değişmesi gereken kod sistemini değiştiriyoruz.
Hı hı.
Hani bilinçaltı temiz yaparak.
Hmm.
Ama regresyonda konuşuyoruz. Şimdi mesela ben sizi uyuttum. Dedim ki hanım işte çocukluğuna gidiyorsun, bebekliğine gidiyorsun. Şimdi sorunun olan, sorun olarak hissettiğin bir olay gözlerinin önüne gelecek. Yani şu anda senin sorunun olan bir olayı sen göreceksin. Bu çocukluğunda da olabilir, bebekliğinde de olabilir. Belki anne karnında yaşadığın bir olay da olabilir. Senin gözlerinin önünde bu,
Ya da yakın, yakın geçmişte olan bir şey de olabilir.
evet, evet e, bunu gözlerinin önüne bir olay gelecek diyorum ve sen bunu görüyorsun. İşte bu danışanımda da bir buçuk yaşında annesini ölüm yatağında görüyor. Annesi ölüyor diye e, yanındaki işte e, şey, kardeşleri falan da üzülüyorlar.
Hmm.
Diyorlar ki ya işte annem ölürse biz ne yapacağız, bize kim bakacak? Bu bir buçuk yaşında olan benim danışanım o zaman korkuyor. Daha sonra büyüyor.
Belki hatırlamıyor ama bilinçaltı bunu tabii kaydediyor, değil mi?
Zaten hatırla, hatırlaması mümkün değil. Tabii bir buçuk yaşında hatırlamıyor fakat büyüyor. Büyüyünce de işte yatağa yattığı zaman, e, yatağa yattığı uykuya tam dalacağı sırada acaba ölür müyüm? O yatağa yatmayla ölüm, bakın bir şekilde çapalanma da diyoruz biz bunlara. E, bir çağrışım e, yaratıyor gerçekten.
Evet. Korktuğu şeyi çekiyor.
Bunun tabii farkında değil. Bu bilinç altında olan bir olay.
Ters çapa kuralı bu arada, bunu da söyleyelim değil mi? Şey, e, korktuğu şeyi çekmesi insanın aslında bilinen bir şey.
Evet evet tabii ters çapa da deniyor. Çekmesi, evet. Evet.
Tüm travmalarda, bilinçaltında aslında korkularımızın, fobilerimizin sebebi çocukluk.
Zaten tabii tabii bizim sıkıntılarımız çocukluk.
O yüzden e, ilk kaç yaş aralığı? sıfır altı mı sıfır dört mü önemli?
sıfır beş, sıfır altı, sıfır dört, yani o zaman çocuk sorgulamıyor ki evin içinde yaşanan bir olayı. Hani acaba nedir ne, ne değildir demiyor çocuk, direkt otomatikman çekiyor ve alıyor.
Ergenlik çağında hadi. Evet.
Sonra da korkuyor ama büyüyünce işte bu seanslarda diyoruz ki o zaman korktuğun şey şimdi olmuş olsaydı korkar mıydın diyorum mesela bu regresyon sırasında. Hayır, artık korkmazdım. O zaman diyorum ki söyle küçük işte Ayşe'ye örneğin ya da Fatma ya da Ali'ye söyle o zaman artık şu anda büyüdün. O çocuklukta korktuğun olay artık şu anda seni etkilemiyor.
Evet.
Ve gerçekten bakın o zaman kendi kendine içinden de güçlendiğini zaten hissediyor. Çok harika bir şey ya.
Peki buradan bizi izleyenlere son olarak neler söylemek istersiniz?
Ee, İzleyicilerime herkese yolu açık olsun. Herkese dua ediyoruz. Bunları söylüyorum öncelikle. Sev- selam ve evet selam ve sevgiler gönderiyorum ee, ve dua ediyorum.
Öncelikle sağlık değil mi? Her şeyde.
Herkesin yolu açık olsun diyorum.
Biz de size yolunuz açık olsun diyoruz ve çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür Ben teşekkür ediyorum.
Tekrar bekliyoruz.
Tabii ki gelmez miyim? Geleceğim inşallah.
<laughs> İnşallah daha çok konuşacağız.
<laughs> Sağ olun. <laughs> Sağ olun.